Hem kamu hastaneleri hem üniversite hastanelerimiz ki birçok üniversite hastanemize N doksan beş maskesi dahil olmak üzere, gözlük dahil olmak üzere, tulum dahil olmak üzere, maske dahil olmak üzere ve
Badem. Mama mı istiyorsun? Mama mı istiyorsun annem? Mama mı istiyorsun çocuğum sen? Ne istiyorsun kuzum sen?
Aa, Badem.
işte Gazi Üniversitesi bugün yine
Badem.
Mama.
vermek üzere.
Verin çocuğuma mama verin.
Üniversitelerimize, hatta daha ötesini söyleyeyim.
Verin. Bak ağzıma bakışa bak.
Bugün özel sektör bu noktada çok zorlandıklarını ifade ettiler.
Hmm. Oh, çocuğuma bir lokmacık
Özel sektöre
Küçük elini mi vereceğim?
vereyim ya.
de yine biz aracılık ederek biz hangi fiyattan alıyor isek
Seviyor.
Çocuğum.
Annesinin kuzusu.
o rakamla özellikle hiçbir şey ilave etmeden özel sektöre vermeyi
Tamam anne yeter. Yetmez mi?
O öyle gevemiyor.
de başlatmış olduk.
<laughs> Peçete.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde
Ha sen ağzında mı veriyorsun?
Öyle seviyor.
bu anlamda istismar edenlere asla fırsat
Anasından bekliyor. <laughs>
Peçete yok.
vermeyeceğimizi ve
O peçete olmaz
Ondan ıslak mendili çocuğumu
özellikle de hekim
zaten.
zehirleyecek mi?
ve sağlık çalışanlarımızı bu anlamda malzemesiz bırakmama noktasında kararlı olacağımıza emin olun.
Evet, bu anlamda haber de dinliyoruz.
Peki Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı'na soralım Sayın Çerkezoğlu'na. Maske ihtiyacı ile ilgili açıklama böyle bakanım.
Şimdi bakın, bu iyi niyetli açıklamalara hakikaten saygı duyuyoruz ama e, işin esası gerçeklik.
Benim bebeğim. Bak ekmek bekliyor benim yavrum.
Ve burada biz e, hastanelerde, sağlık kurumunda risk değerlendirilmesi yapılması gerektiğini savunduk, söyledik. Sayın Bakan yapsa keşke, yapılsa, halen yapılmasını istiyoruz.
Peçete geldi mi?
Bu salgın karşısındaki risk değerlendirmesi.
Bademim. Al annem gel.
Her iş yeri için bu geçerli.
Hı.
Hastanelerde bir iş yeri ve hele salgın durumda çok olağanüstü bir durum var ve olağanüstü bir risk değerlendirmesine ihtiyaç.
Aa, isteyemedim badem bugün. Kapatıyorum.